Selam arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Geometri derslerine devam ediyoruz. Biliyorsunuz 3-4-5 geometrinin 2024 soru bankasını çözüyoruz. 1'den 4'e kadar olan sorularımızı çözdük. Kanalımızda yüklü. Dileyen arkadaşlar geriye dönüp onları da tekrardan izleyebilir. Şimdi 5. bölümde arkadaşlar eşit açılı üçgenlerimiz var. Bir tane örnek sorumuz var. İsterseniz önce onu çözelim. Daha önceden benzer sorular çözmüştük hatırlıyorsanız. Açıortayı gördüğünüz anda hemen bir harf kullanıyoruz. Bunlara A dedik, bunlara B dedik. Şimdi büyük üçgeni düşünelim önce. Yani ABC üçgenini. İç açılar toplamından 2A artı 2B kaç eşit olacak? 70'e. Doğru mu? Neden 70 dedik? Çünkü 110 artı bunların toplamı 180 yapıyor. O zaman 180'den 110'u çıkarırsak 70. Hemen 2'ye bölelim. A artı B ne olur? 35 olur. Şimdi biz A artı B'yi bulduğumuza göre buradan iç açılar toplamı yani A artı B artı X eşit 180. Şunu biz zaten 35 bulmuştuk. Karşıya atalım 180'in yanına. 180 eksi 35'ten cevabımız kaç olur? 145 olur. Şimdi bu birinci yöntem arkadaşlar. Size pratik bir yöntem daha söyleyeyim. Eğer bir üçgende iki tane iç açıortay buluştuysa buradaki açı her zaman geniş açı olur. Geniş. Geniş açı olunca ne olacak? 90'dan büyük olacak. Ne kadar büyük? A'nın yarısı kadar büyük. Peki bakalım sonuç aynı çıkacak mı? 90 artı A kaçtı? 110. 110'un yarısını alalım. Yarısı ne olacak? 55. 90, 55 daha kaç yaptı? 145 derece yapmış oldu arkadaşlar. Oldukça pratik bir kural. İki tane iç açıortayı varsa bunu kullanacağız. Dış açıortay olursa da dar açı oluşuyor. 90 eksi A bölü 2 diyeceğiz. Onunla ilgili soru geldiğinde tekrar söyleyeceğim size arkadaşlar. Evet. Bu da normal yok etmeyle çözülmüş. Şimdi gelelim birinci sorumuza. Yine iki farklı yöntemle yapalım. Birinci yöntem şu.
Geniş açı olduğu için 125 kaça eşittir? 90 artı A bölü 2. 90 hemen bu tarafa atıyorum. Kaç kalır? 35. 35 A'nın yarısıysa A ne olacak o zaman? 70 olacak diyoruz. İkinci yöntemimizde harf vererek AA, B, B diyelim. O zaman şurada iç açılar toplamından A artı B artı 125 kaça eşit? 180'e eşit. Hemen 125'i karşıya atıyorum. Kaç olur? 55. A artı B işimize yarayacak. Niye? Çünkü büyük üçgende ABC üçgeninde iç açılar toplamını kullansak 2A, bakın buradaki B'den geldi. 2B C açısı bir de yukarıda X var. Bunların toplamı 180 derece olur. A artı B'yi biz zaten bulmuştuk. İki parantezini alsak A artı B kaçtı? 55. Getirip yerine yazalım. 2 çarpı 55 artı X eşittir 180 olur. Böyle biraz yukarı taşıyalım. Şimdi arkadaşlar 2 kere 55 110 yaptı. 180 olması için X'e kaç vereceğiz? 70 derece vereceğiz. Gördüğünüz gibi birinci yöntem daha kolay oluyor bu tarz sorularda. Gelelim bu sorumuza. Yine açıortay var. Değişen bir şey yok. Geniş açı olarak aklınızda kalsın. Geniş açı olunca ne olacak? 90'dan fazla olacak. Ne kadar fazla? A'nın yarısı kadar. Şimdi arkadaşlar A'yı zaten 36 veriyor. Getirip 36 yazsam 36'nın yarısı ne olacak? 18. 90, 18 daha kaç yapacak? 108 derece yapmış olacak. Cevabımız Denizli olmuş olur. Peki ikinci yöntemi kullanalım. Kalemi biraz büyütelim. Harf verince bakın bu A dedim. Tek noktaya A diyorum. Çizgiye B dedim. O zaman burası da B olur. Büyük üçgende yani ABC üçgeninde iç açıları toplasak. A var, A var. O zaman 2A. 2 de B var. 2A, 2B, bir de tepedeki açı var. Bunların toplamı 180 olur. Bakın size pratik bir yöntem daha. Bunların hepsini 2'ye böldüğümüzde A artı B artı 18 eşittir 90. O zaman A artı B ne olur? Karşıya atarsak 18'i 72 olur. Üçgende iç açıları kullanalım. A'nın, B'nin ve X'in toplamı ne olacak? 180 olacak. Biz bunu 72 bulmuştuk.
O zaman karşıya fırlatalım hemen. O da 108 derece olarak karşımıza çıkmış olur arkadaşlar. Sonuç yine aynı ama işlemi biraz fazla. Gelelim buna. Bunda arkadaşlar bakın nokta nokta. Hemen aynı ismi verelim. İkisine de A dedim. Peki başka ne var? Eşkenar üçgenmiş ABC. O zaman şurası 60. Bunun tamamı da 60 olacak. Buraya A yazdıysam buraya ne kalır? 60 eksi A kalır. Aynı şey burası için de geçerli. Peki şuraya baktığımızda arkadaşlar iç açılardan az yukarı taşıyalım şöyle. Şöyle alalım kalemimizi. İç açıların toplamı 180 değil miydi? Yazıyorum o zaman. Alfa artı A artı 60 eksi A. Kaça eşit olacak? 180'e eşit olacak. O zaman buradaki artı A eksi A'yı götürür. 60'ı da diğer tarafa atarsak 120 derece olarak cevabımızı bulmuş oluruz arkadaşlar. İkinci bir yöntem şu. Burada bumerang kuralını kullanabiliriz. Şurada bumerang. Ne diyor bumerang? Şuradaki alfa neye eşittir? Bunun, bunun, bir de bunun toplamıdır diyordu. O zaman yazıyorum. A artı 60 artı 60 eksi A. A'lar birbirini götürür. 60 ile 60'ı toplarsak yine 120 derece bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, gelelim diğer sorumuza. Bir açısı 76 derece olan gördük. Kağıdın BDC yani şu sarı kısım kesilip kalan kısmına şekil 2'deki gibi ekleniyor. Böyle çekelim bu tarafa. Başka ne var elimizde? Bakın bir de burada eşitlik varmış. Bunu da kullanalım. BE ile ED eşitmiş. BE burası, ED burası. Şimdi arkadaşlar önce bir geri dönüş yapalım. Şurada açıortay var. Şunlara A diyelim. Sonra gelelim buraya. Bunlar eşitse bunlara da biz B diyelim. Bakın B dedim. Dikkat ediyorsanız şuradaki mavi kısmı şu parçasıyla şuradaki B aynı oluyor. İşte yeni nesil soruların mantığı bu. Eski şekille yeni şekli beraber düşüneceksiniz. Birinde eksik olanını hemen götürüp öbür tarafa koyacaksınız. O zaman şurası ne olacak? B olacak. Peki şuradaki sarı üçgene baktığımızda arkadaşlar burası A'ydı. Sivri kısmı biz şuraya aldık. Buna A dedik.
Şuna ne diyelim? Buradaki parçanın aynısı olduğu için B diyelim mi? Bakın uzun biraz daha sivri olan kısmı A dedik. Noktalı olan kısım bu. Diğerine B dedik. Aynısı. Dikkat ediyorsanız. Burada ne oldu? Yine açıortay oluştu arkadaşlar. O zaman şuradaki açıda burada bahsedilen X olur. Hemen birinci kuralımız neydi? Geniş açı. 90 artı A bölü 2. A'nın yarısı ne olur? Yani 76'nın yarısı 38. Toplarsak kaç olacak? 128 derece olmuş olacak. Yani cevap A şıkkı olur. İkinci yolumuz ne? İkinci yolda normal 2A, 2B ve 76'nın toplamı 2A, 2B, bir de 76. Bunların toplamı 180 olacak. 76'yı karşıya atalım. Bunları da iki parantezine alalım. Kaç olur? 104 olur. 2'ye böldüğümüz zaman A artı B'yi 52 buluruz. A artı B 52 ise burada iç açılar toplamından A, B ve X 180 ise bunun yerine 52 yazıyorum. O zaman X ne olacak? 180'den 52 çıkarınca 128 olacak. İsteyen de bu şekilde yapmış olsun arkadaşlar. Evet, gelelim 5. sorumuza. Şimdi ABC üçgen, bunlar da açıortay diyor. Dikkat ediyorsanız açıortaylar verilmiş. O zaman hiç düşünmeden şurası 90 artı A diyorduk ama bu sefer A değil B'yi vermişler bakın. A ile C veriyorsa B. A ile B veriyorsa C. Artık verilmeyen açının yarısı olarak düşüneceğiz. O zaman 50'nin yarısı. Bu 25. 90 daha ne yaptı? 115 derece oldu burası. Peki alfa ile beta'nın toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın burada ek bir bilgi verelim size. Bu birinci yol olsun. Birinci yol. Herhangi bir dörtgende açıların toplamı 360 derece. İç açıların toplamı 360 derece. Şimdi buraya baktığımızda şunu bir silelim önce. Buraya baktığımızda arkadaşlar 50 var, alfa var, beta var. Şurası 115'ti. Bunun aynısı burada. Ters açı ya bunlar. 115. Bu dördünün toplamı 360 derece olacak. Şimdi buradan bir yapalım. Alfa artı beta artı 50 artı 115 kaça eşit? 360'a. 50 ile 115 toplasak ne olur? 165. Karşıya atalım. 360'tan 165'i çıkaracağız.
O da 195 olur. Yani 160 olsa direkt 200 diyecektik. 5 daha eksilttik. 195 derece olmuş olur. Bu birinci yol. İsteyen arkadaşlarımız ikinci yoldan da yapabilir. Hemen silelim şu parçaları. İkinci yolumuzu da şöyle farklı bir kalem alalım. Harflendirelim. Buna A diyelim. Buna A, buna B, buna B diyelim. Büyük üçgende 50 artı 2A artı 2B eşit değil midir 180'e? 50'yi diğer tarafa attım. Bunlar da iki parantezini aldım. 130. 2'ye böldüm. O zaman A artı B ne olur? 65 olur. Şimdi arkadaşlar alfa burada. Şu üçgenin dış açısı. O zaman 2A ile B'nin toplamıdır. Hani 2 iç bir dış var diye oradan geliyor. Peki beta nerenin? Beta da şuranın. A 2B'nin toplamı olur. A ile 2B'nin toplamı olur. Taraf tarafa çıkarmanıza gerek yok. Toplarsanız zaten cevap çıkacak. Sizden istenen de toplama zaten. Toplayınca 3A 3B olur. 3 parantezini alsam ne olacak? A artı B. Zaten biz bulmuştuk A artı B'yi. Bunların yerine 65 yazarsam 195 derece olarak cevabımızı bulmuş oluruz arkadaşlar. Yolları öğrenmeniz sizin faydanız arkadaşlar. Tek yola bağımlı kalmayın. Her zaman farklı yollarda denemeye çalışın. Şimdi gelelim sıradaki sorumuza. Evet, burada eşitlikleri vermiş zaten görüyoruz. X, Y, Z demiş. Z'nin X, Y cinsinden değeri hangisi olamaz? Yani aradaki bağıntıyı soruyor. Bir bakalım neler var neler yok. Şimdi arkadaşlar açıortaylar var dikkat ediyorsanız. Hemen harflendirelim. Bunları A, bunlara B diyelim. Şimdi bu üçgeni düşündüğümüzde X bir dış açı olur. O zaman iki tane iç açının toplamı olur. Yani X neye eşit olacak? A artı B'ye eşit olacak. Bu bir. Peki gelelim Y'ye. Y'nin olduğu üçgen, onu da şöyle siyahla gösterelim. Bu kısım 2B ile 2A'nın toplamı olur. O zaman Y eşittir 2A 2B. Peki Z'ye gelelim. Onu da neyle gösterelim? Kırmızıyla. Şuradaki üçgenin dış açısı. Z neye eşit olur? 3A 3B. Peki gelelim şimdi sorumuza arkadaşlar. Farklı bir kalem seçelim. Z, Y ve X cinsinden ne olabilir diyor. Olamaz diyor. Şimdi X artı Y. X ile Y'yi toplasak.
A artı B ile 2A artı 2B'yi toplayalım. Ne olacak o zaman? 3A 3B. Z zaten ona eşitti. O zaman bu olur. Peki 4x. X'i 4 ile çarparsam ne olacak? 4A 4B olacak. 4B. Y'yi çıkaralım. Yani 2A ile 2B'yi çıkaralım. Ne kalır geriye? 4'ten 2 çıktı. 2A, 4B'den 2B çıktı. 2B. Ama bu Z'ye eşit mi? Değil. O zaman cevabımız Bursa olacak. Diğer şıklara bakalım. 2Y. Y 2 ile çarpsam 4A artı 4B. X'i çıkaralım. A ile B'yi çıkaralım. Ne kalıyor? 3A 3B. Peki D'ye bakalım. 3X. A artı B 3 ile çarpsam ne olacak? 3A 3B. Bu zaten neye eşit? Z'ye eşit. İnşallah görünmüştür burada. Böyle yukarıya taşıyalım. Geldik E şıkkına. 3Y bölü 2 diyor. Y arkadaşlar 2A artı 2B idi. Yerine yazdım, bir de 2'ye bölelim. Çarptığımız zaman arkadaşlar 6A 6B. İki parantezini aldığımızda 3A 3B yapar. 2'ye böldüğümüzde de yine 3A artı 3B. Yani burası da Z'ye eşit olmuş olur. O yüzden sorumuzun cevabı Bursa'dır diyoruz. Evet, 7. sorumuz arkadaşlar. A açısının B açısını oranını soruyor. Bakalım neler var neler yok sorumuzda. Açıortaylar var. Hemen harf verelim. AA, BB dedik. Şimdi arkadaşlar bir şey daha var burada. Bakın. BD ile BE eşit. Şununla şu eşit. Zaten şekle taşımışlar. O zaman buradaki açıyla buradaki açı da eşit olur diyoruz. Yalnız C demeyelim buna. Niye C demeyelim? Çünkü dış açı ya. Bunun dış açısı. Bununla bunun toplamı olacak. Yani burası ne olur? A artı B. Burası da aynısı. Şimdi 3 tane açı var. Hemen toplayıp 180 eşitliyorum. A artı B artı A artı B artı A. Kaç eşit olacak? 180'e. 3 tane A var. 2 tane B var. Eşittir 180. Demek ki bunu kullanacağız. Buna benzer bir denklem daha çıkacak herhalde. Başka ne var arkadaşlar? Başka da bir şey yok. O zaman A açısını bir yazalım. A açısı neye eşit olur? A açısı 180'den şunların farkını alarak bulacağımız açı olur. Yani 180 eksi 2A eksi 2B. A açısı budur. Toplam 180 diye. Peki B açısı ne? B açısı da 2A'ymış. B açısı da 2A. İşte bunların bölümünü istiyor.
Şimdi arkadaşlar buradaki B'yi yok etmeden veya A'yı yok etmeden soruyu çözemeyeceğiz. Buradaki bilgiyi kullanalım. Bakın 180 eksi 2B. Şuradan hemen gözümüze ilişiyor. Buradaki 2B'yi diğer tarafa atsam ne kalıyor burada? 3A. 180 eksi 2B'ye eşitmiş. Getirip yerine yazalım bir. 180 eksi 2B şöyle yanaşık yazıyorum. Biraz da yukarıya taşıyalım. Görünsün. Yukarıda ne yazacaktık? 3A yazacaktık. Hemen getirip yazalım. Bölü 2A. Şu kısma biz 3A diyoruz. Ne kaldı yukarıda? 3A'dan 2A çıkarıp 2A'ya böleceğiz. O zaman yukarısı A olur. Aşağısı 2A. Sadeleştirdiğimiz zaman da cevabımızı 1 bölü 2 olarak bulmuş oluruz. Soru biraz belki zor gelebilir arkadaşlar. Yani şu kısmı düşünemeyebilirsiniz belki. O zaman şöyle diyeceksiniz. A açısı, B açısı, C açısı kaça eşit? 180'e. A açısını yazdım. B ve C'yi de getirip 2A, 2B olarak yazıyorum. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Yani diğer tarafa attığımızda A açısını biz ne olarak bulacağız? 180 eksi 2A eksi 2B olarak bulmuş olacağız. Yani bazen bu tarz sorularda karşımıza çıkabilir. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Çalışmayı, birebir kendiniz çözmeyi de unutmayın. Videoyu durdurun, kendiniz çözmeye çalışın. Sonra tekrardan videoyu izlersiniz. Evet, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.